Tekrar Şile yolundayız. Yeni bir sürüşten hepinize selamlar. Şile yolunda Nevzat Demir Tesislerinin hizasından başladım. Belli bir süre çekim yapacağım arkadaşlar. Buradaki sürücü hatalarından, nelere dikkat etmemiz gerektiğinden tutun da bu yolun bazı dinamiklerine kadar size bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şile yolu hız sınırı seksen kilometre olan bir yol ama ne hikmetse bu tempoda giderken, bu yoğunlukta ve bu kadar sakin akan bir yerde her gün çok sayıda kaza oluyor. Bunun sebebi arkadaşlar sürücülerin hataları, kurallara uymamak, gitmesi gereken şeritlerde gitmemek gibi pek çok sebebi var bunun. Şu an görüyorsunuz ben sağ şeritteyim. üç şeritli bir yol burası. Normalde burada sağ şeritte gitmeyi çok sevmiyorum açıkçası. Gördüğünüz pat diye önüme makas atan biri. Burada sağ şeritte gitmeyi çok sevmiyorum çünkü sağ taraftan çok fazla katılım oluyor ve her o katılımda trafik sıkışıyor ve sağ şeritte trafik bazen gerçekten çok yavaş akıyor. Şu an benim hızım altmışta. Buranın sınır seksen olduğu için bakın yine biri önüme geçti. Sağdan başka bir yere dönecek ama orta şeritte gidiyor deminden beri ve bir anda önümden geçti. Şimdi sağ şeride geçti ve ayrılacak. Ayrılacaksanız eğer, yani gideceğiniz yolda kısa süre sonra dönüş yapacaksanız arkadaşlar, çıkış yapacaksanız en sağ şeride çok daha öncesinden geçmeniz lazım. Yani en az bir iki yüz üç yüz metre önceden geçmeniz lazım ki oradan ayrılış yapı, yani oradan çıkış yapabilin. Şimdi vitesimi dörde çıkardım. Devam ediyoruz. Hızım da altmışı biraz aşıyor. Biraz daha hızlandığımda orta şeride geçeceğim. Şu an bakın aynada orta şeritte benden daha hızlı araçlar var. Şu araç zaten bana çok yakın. O nedenle geçmiyorum. Onun geçişini bekliyorum. Şu an onun arkasına da baktım, boş. O nedenle o geçtikten sonra onu ön tarafta gördüm. Tekrar aynama baktım ve sinyalimi verip sol şeride, daha doğrusu orta şeride doğru çıkış yaptım. Sağ şerit beni artık çok yavaşlatıyor. Gördüğünüz gibi yeni katılanlar da var. Ve katılanlar kuralına uygun katılım yapmadığı için sağ şeritte gitmek biraz riskli oluyor burada. Orta şeride geçtim. Biraz daha hızlandım. Bu sağ şeritteki araçları sollamayı planlıyorum. Tabii önümdeki araç da hızlanırsa bunu yapabileceğim. Önümdeki araç hızlanmazsa bir süre daha orta şeritte gideceğim. Önümdeki araç yeterince hızlanmadı. Ben onu da solluyorum. Sol şeridi kontrol ettim. Sinyal verdim. Biraz daha hızlandım. Ama hız sınırı seksen olduğu için ben de şu an seksene çok yakınım. E, sollamayı çok hızlı gerçekleştiremiyorum. Yani hız sınırını aşmak istemiyorum.
Şu an sol şeritteyim. Burada da sürekli gitmemiz yasak biliyorsunuz. Solladığım servis artık arkamda değil. Arkam boş ve tekrar orta şeride sinyali verip geçişi yaptım. Orta şeritte biraz daha devam ediyorum. Çünkü sağ şerit şu an dolu. Şu öndeki gri aracı geçtikten sonra boşluk bulabilirsem tekrar sağ şeride geçeceğim ama ara çok yakın. Hala geçemiyorum. Geçebilirim ama e, gerek yok. Yani riskli. Orta şeritte devam. Çünkü sağ şeritte aynada bakın çok yakında bir araç var. Şu an orta şerit ve sağ şerit aynı hızda akıyor. Şu yanımdaki araç beni geçerse ben yeniden sağ şeride geçeceğim. Evet, tam yanımdaki araç beni geçtiğinde önümüzdeki trafik de yavaşladı. Burada vitesimizi düşürüyoruz. Çünkü hızım bakın ellinin altına indi. dörtte gidiyordum. Vitesimi üçe düşürdüm. Dördüncü viteste hala gitmeye devam ederdi ama araba zorlanırdı, boğulurdu, gaz yemezdi. O nedenle hiç bu zorlamayı yapmadım. Şu an sağ şeritte yine yanımda bir araba var. O nedenle geçemiyorum. Hala orta şeritteyim. Evet, yanımdaki araba ayrıldı. Şu an sağ aynaya baktım. Sinyali verdim ve yavaş yavaş sağ şeride geçiyorum. Şerit değiştirirken asla direksiyonu döndürmüyorum arkadaşlar. Çok hafif geçeceğim yere doğru eğip araba oraya yöneldiğinde direksiyonu tekrar düzeltiyorum ve yavaş yavaş şerit değiştiriyorum. Şu an sağ şeritteyiz. Hızımız altmışı aşıyor ve vitesimi dörde aldım. Devam ediyorum. Mesela bakın bu kamyon bu kadar yavaş gidiyorsa neden orta şeritte? Şu an asgari hız sınırının bile altında gidiyor ve orta şeridi işgal etmiş durumda. Bu hızla sağ şeritte bile gitmemesi lazım ki orta şeritte gidiyor. Ben şu an hızım gayet iyi olduğu halde önüm bomboş olduğu için sağ şeritte gidiyorum. Sağda fazla katılım yok bu bölgede, o nedenle kafam rahat. Ama sağda katılımların olduğu bölgede bu hızda açıkçası sağ şeritte gitmem. Arabamı orta şeride alırım. Evet, ileride bir katılım görüyoruz tekrar. Katılımlarda ne diyorduk arkadaşlar hatırlıyorsanız? Asla kaçmıyoruz. Gazdan ayağımı çektim. Biraz yavaşladım. Sağdan gelenlerin önümde kalmasını sağlıyorum. Amacım onları geçip bir an önce hızlanmak değil, onları önümde tutmak ki kontrol tamamen bende olsun. Benim yönetimimde olsun. Hataya asla yer olmasın. İleride bir katılım daha var. Şöyle bir sağa doğru baktım. Hiç kimsenin gelmediğini gördüm. Kafam rahat. Devam ediyorum. Ama son anda bir sızıntı olabilir diye yine aynamdan tekrar bakıyorum. Hiç kimse yok. Genelde bu katılımlarda son anda gaza basıp önünüze kıranlar olur. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Biraz uzun bir video olduğunun farkındayım. Sadece buradaki hareketlerden, atraksiyonlardan haberdar olmanızı istiyorum. Şile yolunda gidiyorsanız hız sınırına uymanız çok önemli çünkü kameralar ceza kesiyor. Cezayı da geçtim. E, güvenlik açısından bu önemli. Hız sınırı seksen burada. Sağ şeritte gitmeyi çok fazla tavsiye etmiyorum çünkü çok katılım var. Orta şerit burada her zaman daha iyi akıyor ama sağ şerit boşsa yine sağ şeridi tercih edebilirsiniz. Şu an bakın sağ şeritteyim, epey yavaşladı. Çünkü sağda yoğun bir trafik çıkışı var. Bu Taşdelen bölgesi genelde yoğun oluyor burada. Evet, bir arkadaş sızıntı yapıyordu. Son anda önümden çekildi. Şile yolu ile ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Sizi sıkmadım umarım. Kanalıma abone olanlar, Instagram hesabımı takip edenler, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videoların devamı için videolarımı beğenmeyi, kaydetmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.